Çabuk sinirlenir misiniz ya da öfkenizi kontrol etmekte zorlanır mısınız? Cevabınız evetse siz de en sinirli kan grubuna sahip olabilirsiniz. İşte en sinirli kan grubu ve özellikleri.
Kan grubu kişilerin özelliklerini etkiliyor. Kan grubuna göre sinirlilik düzeyi değişiyor.
A R H pozitif. Genelde çok enerjik birisiyim. Ee, sürekli mutluyum, gülüyorum ama bazen de hayatın kötü yanları oluyor tabii ki.
Yani oluyor, insansınız. İyi şeylere seviniyorsunuz, kötü şeylere üzüldüğünüz oluyor.
Japonya'da çarpıcı bir araştırmaya imza atıldı. Kan grubu B olan bireylerin öfkeye daha yatkın oldukları ortaya çıktı.
En sinirli B'ymiş. Tanıştığım kişilere kan grubunu sorayım.
Kan grubunuz nedir?
B.
Sinirli misiniz?
Sinirleniyorum ama yani kendimi kontrol edebiliyorum.
B R H pozitif. Sakinim, sabırlıyım.
B grupları en sinirli grupmuş.
Ben öyle değilim ya, yerine göre.
B kan grubuna sahip bireyler yoğun baskı altında kalmaları halinde öfke sorunu yaşıyor. Tahammülsüzlük gibi duygusal tepkimeler ortaya çıkıyor.
A
Kişiye göre değişiyor aslında ama bu biraz da şeyden geliyor, bizim sülaleden geliyor. Genel olarak herkes çok sinirli.
A grubu kan sahibi olan bireylerse uyumlu bir yaratılışa sahip. Dış dünyalarındaki tüm değişikliklere duyarlılar.
Ben A kan grubundayım ama ben aşırı sinirli bir insanım normalde. Kan grubuyla çok alakası yok. Kişilikle alakası var diyelim.
Benden habersiz bir şey yapıldığında, <laughs> benim istediğim olmayınca sinirleniyorum.
Peki kan grubunuz neydi?
Benim A R H pozitif.
Yani doğrulamadı mı?
Doğrulamadı. <laughs>
A B grubuysa sinirli B'lerle dengeli A'ların birleşimi. Sinirli ve hassas olma özelliklerini bir arada taşıyor.
A B pozitif. Anlık sinirlenirim, anlık geçer. Onun dışında sakin biriyim.
A B R H pozitif. Her şeye uyum sağlarım ortama göre.
Senin kan grubu biraz ikizler burcu gibi.
<laughs> Sıfır R H pozitif. Kötü mü?
Sıfır kan grubuysa dayanıklı ve özgüvenli. İnsanlarla iletişimleri çok kuvvetli.
Sıfır R H pozitif.
Peki gerçekten pozitif misiniz?
Sayılır. Öyle söyleyeyim, sayılır. Pek pozitif değilim. Bazen de cidden çok pozitif oluyorum.
Sıfır R H pozitif. Genelde e, çok e, durgun sayılmam yani. Hareketliyim ve aktif olmayı çok seviyorum.
Sinir durumu nasıl?
Sinirim fazla olmuyor ve eskisi kadar değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.